Azazel bir planım var.
Yok.
İki...
Ya bu lafla başlayan hiçbir şeyin sonu başarı olmaz ya bence.
<laughs> Hayır hayır bak.
Sus.
E bike yapacağız. E bike yapacağız. Direkt.
Hayır.
Evet.
Hayır.
Arkamdan da onda lojileri alalım beyler.
Ben ID bike olmam.
Birazdan bir saat boyunca eşkal şey diyecek.
Oğlum super Cup dedik ya.
Eşkal böyle diyecek. Beyler şunu da kazın. Gitme uzaklaşma. Şuraya gelin dedim.
<chuckles> Bana bravo versene abi.
Kazın kazın şunu.
Ben başka bir şey istemiyorum.
Hangarda sapır var.
Bana
Biz canlı
Abi
bravo ver.
Bana Charlie ver bana.
bomba oynuyoruz ama sapırın bırakabilir mi acaba onu?
abi ben marksman'im. Şu tepeye çıkayım mı? O tepeye çıkacak hiçbir sike yaramayacak mesela.
Aldım ben lojistiği.
İlla bir piyade olur ya.
Pardon, yanlış söyledim, özür dilerim.
Abi
Boşaltın o iki lojiyi de boşaltın komple.
Eser, ben Logiran'a başlıyorum. Tamam mı?
Tamam okey, bir kişi daha yapsın lojiren. Var mı isteyen, ben seçeyim mi? Meki, Marksman. Bir lojiyi de sen al, büyük lojiyi. Küçüğü alma. Aha. Yo yo, sen değil sen değil. Meki Meki Meki.
Arkamdan mı geliyor?
Meki aynen.
evet evet arkana bak.
Bravo Bravo ve Charlie de atacak. Onların attıklarını da kazın etrafa.
Ne göremedim. ACV
Bravo Charlie diye ayıracağım. Bravo Bravo'nun lideriyle beraber.
Şeyin sonuna doğru, havalimanının sonuna doğru bir tane mark attım, o tahmini.
Charlie Charlie'nin lideriyle beraber.
Open top değil ki lan o. Manyak. Open top diyor.
Yanınız var.
Lan canı da vardı ha. Deler geçer beni. Yandan delemem büyük ihtimalle. Arkadan delerim de. Manyak. Onu ne bizden. Kav attın attın atamadın yattın.
Bilmiyorum, sadece söyle.
Size mühimmat getiriyor mu la, ben bir şey getireyim mi? Oha o ne oğlum, sizde ne var la öyle?
Getir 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 getir. Getir mühimmat getir.
20K var mı?
Tamam, ammoya dönebilirsiniz beyler. Dıştan içe doğru, dıştan içe doğru.
20K'dan sonra zaten almıyordu zaten.
Önce dışarıdakileri kaz önce.
Niye boşalmıyor ya?
Ya sadece buradan konuş.
O da si bana bir tane dondurma verirsen.
Ya da beklesin, küçük lojuyla git gel istiyorsan. Onun içindeki yapı da dursun.
Peki bunu YouTube'a yüklemedim mi? Daha işten iyi teröristlik yaptık diye.
Hayır hayır sakın.
Sonraki gün kapında zarvalar geldi.
Bakacağım ona, şu sandbox'ların üstüne birer tane daha atsana, bak ben birkaç tanesini attım.
Tamam.
Gel gel bak şuradan başla, sandbox'ların üstünde birer tane daha var. Selam YouTube, merhaba dostlar. Squad klanımız Usta Birliği alımlarına devam ediyor. Klanımıza katılmak için açıklamadaki veya sabitlenmiş yorumdaki linke tıklayarak Discord sunucumuza gelebilirsiniz.
Bana yardım.
Köprü kapalı mı?
Bana yardım. Köprüye mayın atacağım.
Azazel. O köprü full kapalı mı? Mayına geldi.
Bu ne? <laughs> Ne güzel olmuş lan. Uf, bunu da oraya koysak var ya.
Buraya bir hab daha attım. Onu da kazmayı unutmayın.
Sonra benim gradlara iyi düşüyor mu?
Bir daha söyler misiniz?
Northway'e atıyorum. O Northway'e.
Oğlum 3 kişi şey yapmaya çalışıyoruz, gelin artık.
Eşkal ben bir bok yemiş olabilirim.
Ne oldu?
Attığın kum torbaları var ya.
Evet.
Üstüne ben şeyle attım. Nişan alınabilirini attım.
Olsun olsun.
Tamam iyi güzel.
Tamam. Her sokağın tam ortasına döşesene mayınlarını. Başına sonuna tam
Ona gidiyordum.
Bununla anca köprüyü vurursun, olmaz bunu kaldırıyorum.
Köprüye gidiyordum.
Kazma kazma, yık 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 kazma.
Tamam tamam, onları boşaltırız.
Piyade mangalar almıyorsa kanka alabilirsin.
Tamam.
Sesi tabii kit yok. Atıyor atıyor gidiyor.
Kanka UB için drone'u kullanacağım biliyor musun? Efektif oluyor.
Şu yıldızlarımda şey var.
Hem de reload yaparken yani, tek ses olur.
Tel kanon, mortar falan var, onlar kazsana.
Oo, Allah Ekber.
Bravo burada kalsın full. Bunları daha oralara daha kapatacağız.
Ne yapıyoruz?
Şu fire içeri doğru atalım da.
Bir senin markında
İçerimizi göremezsiniz. O kim atıyor lan orada duvarlara? Viping ne yapıyor?
Ben
Onlar akşama kadar ancak kazacağız.
Yıldızlarımda piyade var.
Bana mı diyorsun?
Yok sana
Bir bakar mısın? Helikopter falan getiriyorlar buraya.
Deneme.
Hadi hadi boş durmayın, hadi hadi.
Islık mı çalıyorsun amına koyayım, sen ne yapıyorsun?
Hadi boş durmayın.
Maaşımız kaç lira?
Hadi Viping bol bol tel atın, tel.
Ya ben
önüne tel atın bol bol. Sadece duvar atmayın.
O tel de çok şey yapmayın ama ya. Çok kolay patlıyor tel. Zırt diye. Şu bir de öndeki binaların girişlerini kapatın la full. Öndeki binaları kimse hep arkadan giriş olsun.
Anti-air
Önden giremez.
Yaşıyorum şu anda.
Kaldırdın mı atayım dur.
Aha.
Şu öndeki binaların hepsinin girişlerini kapatalım da ön binalardan sızamasınlar. Arkadan zaten gelemezler. Helikopter lazım.
Kes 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 kes.
Gelirler bu arada.
Arkadan ne? ACV ile gelecekler.
Uçarak diyorum.
Bir tane şey var.
Yüzen şeyleri var mı bunların?
Kobra mı artık ne?
Her şey yüzüyor bunlar. Çok
Hayır karşında.
Catpick. Dön kanka buraya.
At o zaman.
Zaten burada mı takılacağız sabah kadar?
Evet bak, manganın adını görüyor musun?
Evet. Takılmıyorsan git.
Manganın adını görüyor musun?
Kanka Commander manganın adını koymuş oraya.
Atla at ya, siktir et ya. Super up şeyine gireceksin. Sonra çakkallık yapacaksın ha. Bemzu 23'ü de şurada bir yere oturturuz.
Şu duvarlara da şey atsana. Gel gel Alp.
Atacağım atacağım, biliyorum biliyorum, halledeceğim.
Deli.
Eşkal buraya yetmiyor.
Gel.
Evet, o Ucunda kalıyor.
Radyo yetmiyor buraya.
Yapacak bir şey yok ya.
O zaman şöyle yapacağız. Çapraz koyacağız.
5 yanıma doğru gel yukarı.
Yok, o kadar yıkıldı.
Olsa nereden geliyorlar?
9 muydu 12 mi?
Patlamaz.
Bir dakika bekledi sanki.
Size atıyor 5 şu an.
Hadi hadi az laf çok iş hadi.
Ya da radyomu kırıyor bilmiyorum. Büyük ihtimal radyomu kırıyor.
Oyunu burada alacağız.
Köprüyü iyet koyayım mı?
Hızlıca geliyorum.
Şuraya bir tane daha şey atayım. Bir daha merdiven var.
Ne bir taşları var.
Toplu saldırısından. Dışarılar tamam da. Bu binalara giremedikleri zaman zaten kelaynak gibi kalacaklar o sokakta.
O araç.
Bu şeye sen şeye baksana, radyonun olduğu binayı komple kapatsana, radyonun olduğu binayı.
Orası tertemiz abi.
Ben kapattım orayı baksana.
Kazılmamış lan.
Aynen orada şeyde kazsana, orada Hellcannon falan var.
Kapatalım mı?
Yıldız atıyor mu şuralarda?
Ne devre
Charlie'me baksana bir.
Exit geri ver.
Charlie'me bak. Hain pusu yaptım oraya mı?
Benim bravo'mu geri ver.
Koydum.
Charlie lideriyle Bravo Bravo lideriyle beraber çalışıyor beyler. Boş gezeni görürsem mangadan atarım.
Benim Charlie de Bravo'yla.
Aynen onun üstüne delikle atmaya devam et. Bir de şu
Siz nereye attınız bu şeyleri, mortarları?
O yıldız attığım yerlerde hub'ı da bir kazdır. Yıldız attığım yerlerde yerde olması lazım. Geri mi kaldırdılar? Geleyim bir daha atayım.
Niğde gazozu ödül.
Geri kaldırmışlar kendilerine kafalarına göre.
Anlaşıldı, bir daha atayım.
Arka sokakta buralar.
Alp bana bir adam yönlendir. Alp bana bir adam yönlendir.
Güney.
Alp.
Durakla orada geçiyoruz biz.
Bir dakika ben neye bastım? Anasını yanlış bastım.
Nerede adam?
Canberk kaz kanka, bunlar lazım olur.
Düşman var dediler de nerede biliyor musun?
Eşkal buraya nasıl duvar çekmişim?
Nereye?
Bak arkana bak.
Attım fire tire'ları.
Neredesin lan sen?
<laughs> Harika.
Kafayı yerleştireyim ya bir anda patlatayım. Mayın da döşerim.
Yerleştir.
Ben.
Muhabbete mi döndünüz?
Komutanım, vallahi ben silah başlayayım. Vallahi bunlar muhabbet ediyor. Bak üstünde var.
Oo güzel güzel güzel.
Komutanım komutanım nasıl olmuş komutanım? Anasını
Eşkal ben bunu her yere yerleştiriyorum.
koydum her tarafı.
Bir dakika.
Komutanım bir havai fişek atalım.
Buraya Allah.
Şöyle söyleyeyim. Oraya bayağı büyük bir toplantı var. Haberiniz olsun.
Bravo gelsene bana, bravo bravo. Alp'le beraber gelin buraya.
Gelecekleri varsa görecekleri.
Oğlum şuraya bir bak lan. Çok iyi oğlum atmosfer. Her tepe çatıda bile birileri var. Sis atılıyor durduk yere.
Bak buraya bir tane SPG attım. Alp bir tane SPG attım. Etrafına koruma da yap bunun.
Tamam, bir piyade
Görüyorum.
SPG'yi de hazır.
Sen de gel, sen gel, sen ayarla burayı.
Bir tane
Aha da geldiler baylar.
Eyvah. Eyvah.
Geliyor Türk askeri geliyor.
Geçmiş olsun.
Ne yapıyoruz Esat?
Yerde bir de.
Hiçbir şey, sadece radyoyu kontrol edeceğim. Geliyorlar zaten. Hep burada artık.
Benim olduğum yere bak. Adam gelince söyle bana.
Son cap de çekildi beyler.
Tamam.
Cap burada artık. Allah yardımcımız olsun.
Ben bakıyorum oraya bakayım.
Teyyare var bir tane. Markladım arkada. Güneyde bir araç geldi. Onun etkisiyle 5 dakikadır aynı yere sıkıyor. Şimdi ne? Şimdi topçu atışı gelecek.
Beyler acil destek lazım. Benim yıldızım piyade vardı.
Topçu atışı gelecek. Topçu atışı gelecek. Çete baktın mı? Boku yedik.
Neyinden piyade gönderin gerekirse buraya.
TSK vuracak vallahi.
Mediği kaldır. Medikler. Adam kaldırmaya özen gösterin medikler.
Oğlum havan ne alaka? Havan. Yıldız markıma havan düşüyor.
İki yıldızlarından
Dikkat et, havan düşüyor.
çok geliyor.
Bana söylüyor bir de.
Beyler biriniz mediğe dönün. Ingo. Senzovo. Bizim bura niye şey gibi, Çin kanı gibi oldu amına koyayım. Biriniz medyaya dönün. Medyamız yok.
<laughs> Link.
Ben de arkanı park ediyorum.
Kafasına şey attı. SPG 9.
Bu minarelere baksana önündeki.
Sağ alt kısmında vardı bir tane. Kanka onu bilmiyorum.
Bak bakayım iyi.
Ha öyle mi?
Ingo. Hiç gezme kanka, sen de medik al. Antiyerlerimiz var mı? Vurun beyler şunu. Antiyerlerimiz vurun şunu. Eli'yi vurun. Viping vur.
Nerede?
Sağına bak Viping, sağına doğru bak.
Bir iki eli var.
Tam bir de markında canlı bomba yollayabiliyorsanız güzel olur.
Lan öldüm.
Evet RT geliyor içeri, bina içine, bina içine, bina içine. Bina içine, bina içine. Herkes saklansın. Bina içine.
Beyler hava saldırımı daha var. Biraz daha dayanın. Piyadelere geri saklayın. Dışarı çıkmayın. Aydınlık feci oluyorlar.
Charlie bravo. Açılan yerleri direkt doldurun abi. Charlie bravo. Beyler açılan yerleri direkt doldurun.
Lan.
Bir topçu, öyle bir topçu attılar ki ilk defa bu kadar uzun süren ve sert şey topçu gördüm. Açılan yerleri dolduralım tekrar.
Abi aracın patladı mı? Ses ver
Açılan yerleri tekrar dolduralım. Açılan yerleri dolduralım tekrar.
Patlamadı patlamadı.
Aracın patlamamış, lastikleri gitmiş. Charlie, Charlie markamı kontrol et Charlie. Açılan bir yer var mı?
Ben sızıp iyet koyacağım. Yerim böyle.
Kim sunucu gitti.
Yo.
Nasıl lan?
Abi ne oldu koyayım?
Gitmedi sunucu.
Sunucu gitti.
Hayır gitmedi abi.
Çabuk Harbiye'ye gel. Süper'e battık, terörist yapıyoruz.
Okey.
Deli gibi süpere battık.
Biriniz SL'yi alın. Manga dağılmasın. Biriniz SL'yi alın. Alp birini at da beni al. Son giren kim?
Tamam abi.
Alv'dan mı?
Aldan kanka Atmak zorundayım seni.
şu de la insin la.
Bizim meselemiz gitti de. Şimdi gelecek.
Başka mangaya girsin.
Sıkıntı olmazsa senin için kusura bakma kanka.
Oyundan attı beyler, geri geldim.
Bir tane hemen bakıyorum.
Bekle.
Git tüp al da gel.
Ben size bir parti daha ammo getireceğim beyler.
Ya şimdi de 8 binmiş arabama.
Ne görürseniz vurun, burası bizde. Ammo getiriyorum. Zırhlılar bir hab bilgisi almaya çalışın ya. Bu bizim için şu an çok önemli. Hab bilgisi alırsanız orayı vururuz direkt.
Attı beni de. Hab bilgisi vereyim mi TR hakkında?
8 3 yıldızlarını vursana 8, oradan giriyorlar.
Helal. Helal. Öldü öldü.
Radyo kapatmaya.
Kanka seni biliyorlar zaten.
Gel benimle gel gel. Medik benimle gel sen de. Radyo kapatmamız lazım.
Öldü öldü.
Yok göremiyorum, daha oturmadım aracıma. Aracıma gidiyorum şimdi, az önce o keskin nişancı vurdu beni.
Ben şu dışarı atlayacağım.
Şu yıldızlarıma bakın, yıldızlarıma bakın. Orada bir yerde bir şey var.
İşe yarıyor mu Nvidia No Latency?
Lojiyi patlatıyorlar.
Denemedim de yaramıyor.
3 yıldızlarında bir zırhlı var. Lojiyi patlattı 3 yıldızlarında.
O SPG 1 geçsin söyle.
Tiger kuzeye doğru bak Tiger. Kuzeye doğru bak Tiger.
Ben şu eve atıyorum, marklı ev var ya.
Gel buraya.
Kod adın ne senin? Kod adın ne? Kod adın.
Az oldu.
Senin kod adın bundan sonra Hazor. Gel benimle.
Geri gel geri. <laughs>
Bunu kazarsan
bunlar da tel, bunlar da bana benim tarafıma doğru gelip kazar.
Ben 10 FPS'e düştüm şu an.
Ya ben de aynı.
Evet.
Garip bir şekilde.
Server'la ilgili bir şey diyeceğim.
Server bence ama şey de olabilir. Çok yapı yaptık ya belki.
Yavaş yavaş yükseliyor. Oğlum server çökecek şimdi. Dayanamıyor.
Tamam. Tegir ayağın tarafı yaptı.
Karşınızda. Karşında, karşında, senin karşında. Sen Allah kahretsin, patladı ona ya. Ben niye piyadeyim ya? Bak şuradan girmiş.
Sızma var beyler, Sızma var.
şuradan girmiş.
Bulun nereden
Şuradan girmiş. Tamam, girdiği yeri buldum. Gelin benimle gel. Piyade gelsene. Bir piyade medik.
Tex.
Oğlum benim arabam hala patlamadı.
Hayır.
Da yaramadı ya. Ben ona koşacağım diye oyun boyunca öldüm bak. Oğlum içeri gelmişler lan. Aa, haritada markladım.
H749'daki evdeki şey kazarak sızacaklar.
Atalım abi.
170 bin diyor anasını satayım.
Devam et, devam et. Sağdaki köprüyü vurmaya devam et sen. Sola vuruyorum, soldaki girişi vuruyorum.
Calculator kullanıyor musun söyleyeyim mi?
Çabuk, çabuk. Telsizden geç, telsizden geç, mühimmat kalmadı.
Gelsene kanka benim arkamdan.
Oğlum cihat durdurulacak
Beyler ölen ilk piyadeniz buraya mühimmat getirsin.
Köprüye atıyorum, köprüden karşıya geçmeyin, köprüye
Ölen ilk piyadeniz buraya mühimmat getirsin acil. Ölen ilk piyadeniz mühimmat getirsin.
Oğlum cihat durduruluyor.
Birini atsana, Raymond'u at ya. Raymond kim ya?
Altı orada ne yapıyor ya? Altı orada ne yapıyor? Altı o lojilere ihtiyacımız var altı. Altı ammomuz kalmadı, o lojilere ihtiyacımız var altı.
Ammo gelecek bizimki şimdi.
Ammo ammo ammo. Hadi altı ya. Altıya bakın, iki tane lojiyi götürmüş oraya.
Piyade var burada, gel piyade var. Yere yat, yere yat.
Açılan yerleri kapatın. Bravo Charlie liderleri. Açılan yerleri kapatın.
Yerdeyim. Bas, bas, bas.
Allahu Akbar.
Hemen kaçak kat.
Arkaya araç markladılar. Arkaya araç markladılar. Pars.
Tütelleri yeniden inşa edin. Tütelleri
O doğru doğru. O doğru. O doğru.
Beyler zırhlı arkamızda bir yerde.
Ben niye cevap verdim ki?
Gel benimle sar. Gel. İleride bu real değil gibi beyler ama bu real mi? Yan tek satır real mi diye düşünüyorum.
Geldi lan.
Orayı mortarlıyorum.
Tamam şu an değil.
Biri var.
Daha gerek yok. Biz buraya tekrar restore ediyoruz. Kim?
Bitiyor herhalde ticketları, ağladıklarına göre bitiyor ticketları.
Ya.
Ticketları bitiyor ağladıklarına göre.
Aynen. Gel benimle gel gel.
Helal.
Yeah boy.
Sen o kadar gel base yap, sonra oyundan düş, karşıya düş.
Hadi oğlum.
Oğlum ben hiçbir şey yapmadım, adam vurmuş.
Ya bu taktik var mı beyler bu squad?
Bak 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 bak.
Ya biz onun videosunu çekeceğiz az daha.